Evet sevgili dostlar, bir hocanın da dediği gibi eğer her yıl yeni bir yer keşfetmiyorsan, yeni bir şehre ya da yeni bir ülkeye gitmiyorsan o seneyi boşa geçirmişsin diye bir sözü var. İnsan görmeli. Hani sorarız ya, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Avrupa'da şunu gördüm. İnsanlar gezerken okuyor. Tabii eskiye nazaran e, okuma oranında bir düşüş var. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de telefon, oyun ve tablet bağımlılığı. Muhtemelen ben öyle değerlendiriyorum. Ama ne olursa olsun okumak uyku gibi, su gibi bir ihtiyaç haline dönmeli ve dönüşmeli. Okuyanların e, kültürlendiklerini, bilgilendirdiklerini, bilinçlendiğini ve dünyayı iyi anladıklarını her yerde, her koşulda şahit oluyorum. O yüzden lütfen e, anne babalar çocuklarınıza okuma alışkanlığı kazandırın ama önce kendinizin bu alışkanlığı kazanması gerekiyor. Ve her şeyden önce sizin yapmadığınız hiçbir şeyi sizin çocuğunuz yapmayacak. Yaparsa sizin şansınıza.